SAMSUN'DA alkol aldığı ileri sürülen bir şahıs, eline aldığı pompalı tüfekle evinin balkonuna çıkarak yaylım ateşi açtı. Gelen polisler ise zor anlar yaşattı. İhbar üzerine olay yerine gelen polisler, şahsın silahlı olması nedeniyle çelik yelek giyerek önlem aldı.
Adliyeye gideceğim de ben nasıl gideceğim adliyeye, ben ne bileyim ya. Erkan yapma lan ya, yapma lan.
İlkadım ilçesi Derecik Mahallesi'nde meydana gelen olayda alkol aldığı iddia edilen 32 yaşındaki Erkan D., elindeki pompalı tüfekle evinin balkonuna çıkarak dehşet saçtı. Sağa sola yaylım ateşi açan şahıs ardından eline ne geçirdiyse balkondan aşağı attı. Çelik yelek giyerek şahsa yaklaşmaya çalışan müzakereci polise saldırgan şahıs meyve suyu şişeleri attı.
Gelsin. Onlarla içeriye girecek alırsın. Başka türlü olacak yok.
Tamam, müzakereye kapalı olarak anlaşıldı.
Yani.
Bir süre sonra güçlükle ikna edilen Erkan D. aşağı inerek polise teslim oldu. Annesi ise oğlunun birkaç gündür psikolojik sorunlarının olduğunu söyledi.
Arkadaşlar.
Tamam, ben yemem. Kabul ediyorum.